Bir gün Efendimiz sahabeye dönmüş. Sabah namazından sonra içinizde rüya gören var mı? Kim gördüyse onun rüyasını Efendimiz ona anlatır. Onu ona izah edermiş. Demişler ki görmedik ya Resulallah ama ben bu gece bir rüya gördüm buyurmuş. Ne gördün ya Resulallah demişler. Bilal'i gördüm rüyamda. Önümde cennette yürüyordu. Ayak tıkırtılarından önümde yürüyenin kim olduğunu simasını görememiştim de Cebrail'e sordum yanımda bu kim? Bana dedi ki önünde yürüyen Bilal. Nasıl bir amelin var ki Bilal cennette Resulullah'ın önünde yürüyorsun? Hem de takunya seslerini Resulullah işitiyor. Döndü Bilal'e. Bilal dedi nasıl bir amelin var dedi. Bilal-i Habeşi boynunu büktü dedi ki ya Resulallah arkadaşlarımdan farksızım dedi. Hem de onlardan daha az ibadet ediyorum. Hem de onlardan daha az ya Resulallah deyince değil dedi Bilal, bir amelin var senin dedi. Bu hadis-i şerif çok mühim bir hadis-i şerif, Bilal'den bize geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlat ey Bilal nasıl bir amelin var ki cennete benim önüme geçmişsin adımlarınla. Ben diyor her abdest aldıktan sonra bana bu abdesti nasip eden Allah'a iki rekat şükür namazı kılıyorum ya Resulallah demiş. Ve bir de abdestsiz yeryüzüne asla adım atmıyorum. Efendimiz dönüyor sahabeye, görüyor musunuz? Bilal'i cennette önüme geçiren adımlar işte bu adımlar. Her abdestten sonra iki rekat şükür namazı kılıp ya Rabbi bana abdest nasip ettin diyerek Allah'a secde edeni Allah cennette yürütüyor elhamdülillah.